İnci Tanelerinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde İnci Tanelerinde bizleri neler bekliyor olacak? Azem ve Piraye arasında yaşananlar bizleri ekranlara kilitleyecek. Piraye'nin Azem'e teklif ettiği iş olayını Azem kabul edecek mi? Ve Dilber'i tamamen unutmayı başarabilecek mi? Biliyorsunuz arkadaşlar, Azem'in bir seçim yapması gerekiyor. Dilber'in de kendisine ne kadar bağlı olduğunu biliyor arkadaşlar. Ama Azem'in tek derdi ailesini bir araya toplamak, kızını bulmak, oğluyla arasını düzeltmek. Peki arkadaşlar, Dilber'le Azem arasında önümüzdeki bölümlerde aşk yaşanacak mı? Burada unutulan, bırakılan, geride bırakılan kişi kim olacak? Sizce arkadaşlar, Dilber mi Azem'in geride bıraktı olacak yoksa Piraye mi? Sizler de Azem kimle olsun isterdiniz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Azem'in kızı arkadaşlar tabii ki de ünlü bir karakter olacak. Daha önce de İnci Taneleri dizisinde oynamadığı gelen duyumlar yönünde, bunu da buradan belirtmek istiyorum. Azem'in kızına ilgili detaylar ise önümüzdeki bölümlerde ufak ufak verilmeye başlanacak. Bir sonraki analiz videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.